İnsanlar kendilerinin, çocuklarının, sevdiklerinin hasta olmasını istemezler. Bu hepimizin onaylayabileceği bir cümle olmakla birlikte tam doğru değil. Çünkü bazı insanlar kendilerinde ya da çocuklarında düzmece bazı hastalık belirtileri ortaya çıkarabiliyorlar, yaralanmalara ya da hastalıklara yol açabiliyorlar. İşte bu duruma eski adıyla Munchausen sendromu, yeni kabul edilen adıyla da yapay bozukluk diyoruz. Yapay bozukluk belirgin bir kazanç olmamasına rağmen hastaneye kabul edilmek, tıbbi prosedürlerden geçmek, tahlil yaptırmak amacıyla kendinde hastalık belirtileri çıkartmak, yaralanmalara, fiziksel hasarlara yol açmakla giden bir psikiyatrik bozukluktur. Yapay bozukluk bazen kişinin kendisinde yarattığı bu tür belirtilerle gider, bazen de bu belirtileri başkasına yükler. Yani bakmakla yükümlü olduğu çocuğu gibi kişilerde bu belirtilerin ortaya çıkmasına neden olur. Bu kişiler hastalıklar konusunda, belirtiler konusunda yalan söyleyebilirler, belirtilerini abartabilirler ya da bu belirtilerin ortaya çıkması için kendi bedenlerine herhangi bir müdahalede bulunabilirler. Hastalık belirtilerinin ortaya çıkması için, ateşini yükseltmek için ya da kanama olması için bazı maddeleri alma, örneğin ilaçları kullanma, zehir kullanma ya da cam parçacıkları gibi bazı şeyleri yutma, kendisinde kesiler yapma, cildini boyama gibi şeylere başvurabilirler. Bütün bu hastalık belirtilerinin ortaya çıkması için yaptıkları zarar verici şeyleri kendilerine yapabilecekleri gibi bakımlarını sağladığı çocukları gibi kişilere de yaparak onların hasta şeklinde görülmelerini de sağlayabilirler. Bu durum askerden kaçma ya da yardım alma gibi nedenlerle yapılan hastalık belirtilerini taklit etmeden, yani temaruzdan farklıdır. Onların aksine maddi ya da manevi bir kazançları yoktur. Sonuçta elde edecekleri bir şey yoktur. Bekledikleri sadece ilgi ve şefkat olarak düşünülebilir. Bütün bu kendi vücutlarına ya da başkalarının bedenlerine yaptıkları zarar verici olayların sonucunda ve sık sık tekrarlaması nedeniyle kalıcı hasarlar oluşabilir. Ancak yapay bozukluğa sahip kişiler bu kalıcı hasarların oluşmasından bir endişe duymazlar ve eylemlerine devam ederler. Yapay bozukluk ayrıca sağlık sistemi içinde önemli bir yüktür. Karışık bulguları olan, sürekli farklı bulgular gösteren, ayırıcı tanıda zorlanılan bir hastalığı tanımak, ona tanı koymak ve tedavi etmek zor bir süreç olacaktır. Özellikle internetin yaygınlaşmasından sonra hem hastalık belirtilerinin hem de bu belirtilerin nasıl ortaya çıkarılabileceğinin kolaylıkla öğrenilmesi hastaların başvurularında artışa ve bunlara tanı koymakta da zorluklara yol açmaktadır. Aynı zamanda hastalar bulgularını arttırabilmekte ve yalan da söyleyebilmektedir. Ancak sık sık yapılan doktor başvuruları, bir türlü açıklanamayan tahlil sonuçları, her türlü tedavinin etkin olamadığı bulgular, sık başka hastanelere başvurular, vücutta çeşitli ameliyat ya da kesi izlerinin bulunması gibi nedenlerle bu tür bir hastalıktan şüphelenilebilir.
Eğer iyi araştırılırsa farklı hastanelerde, farklı sağlık kurumlarında başka başka bulgularla birden çok başvuruları görülebilir. Yine aynı zamanda aşırı derecede tıbbi bilgilerinin olması, sürekli olarak yararlı olabilecek tedavileri reddedip yeni bulgular ortaya çıkartmaları, iyileşme durumlarında hemen başka bir bulgunun artmasında görülme gibi belirtiler bizi yapay bozukluk konusunda düşündürmelidir. Özellikle çocuklarında yapay bozukluk oluşturan anneler çok özverili olduklarını, çocukları için her şeyi yaptıklarını ama bir türlü tedavi edilemediğini anlatarak kendilerinin ne kadar özverili olduğunu göstermeye çalışırlar. Hastaların gerçek tedavileri reddetmeleri, bir türlü iyileşememeleri, tam iyileşme dönemlerinde yeni bulgular çıkması için kendilerine tekrar zarar vermeleri gibi nedenlerle yapay bozukluğun gidişi ve sonlanışı pek iyi olmaz. Kimlerde yapay bozukluk daha çok görülür sorusunun kesin bir yanıtı yoktur. Ama yapılan araştırmalar bize çocukluk döneminde sık sık hastalık geçiren ya da uzun süreli bir hastalık dönemi geçiren kişilerde ya da çocukluk döneminde travmaya uğrayan kişilerde daha çok görüldüğünü göstermektedir. Sevgi, şefkat, ilgi görme isteği, başkalarıyla ilişkilerini ancak bu şekilde sürdürebilme, zorlu yaşam olaylarıyla stresle başa çıkma altta yatan mekanizmalar olabilir. Bütün bunlara doktorları kandırmanın getirdiği başarı duygusu da eklenebilir. Belirtiler birçok hastalığı taklit edebileceği için hem fiziksel bazı hastalıklardan hem psikiyatrik hastalıklardan iyi ayırıcı tanı yapılması ve tanı konulduğu zaman da tedavi edilmesi gerekir. Tedavi psikiyatrik tedavidir ve çoğu kez tedaviyi, psikiyatrik tedaviyi özellikle reddettikleri için de süreç kötüye gidebilir. Görülme oranlarını tam bilmemekle birlikte yapay bozukluk tüm dünyanın ilgisini çeken bir bozukluk türüdür. Bu nedenle yapay bozuklukla ilişkili birçok film ve dizi film çekilmiştir. En son gerçek bir olaya dayanan ve Act adlı bir dizi filmde 23 yaşına kadar sürekli olarak kızını hasta eden, eve bağımlı hale getiren ve böylelikle de yardım toplayıp ilgi çeken bir annenin hayatını izledik. Bu kadar çok ilgi çeken ve soruna yol açan yapay bozukluğun bilinen tek tedavisi psikoterapilerdir. Ancak sorun hastaların psikoterapilere karşı olan ilgisizliğidir. İlaçlar yapay bozukluğun tedavisinde etkin bulunmamıştır. Ancak araştırmalar yapay bozuklukla birlikte başta depresyon olmak üzere birçok psikiyatrik hastalığın bulunabileceğini göstermiştir. Bu birlikte bulunan hastalıkların uygun şekilde tedavileri yapay bozukluğun da iyileşmesi için yardımcı olacaktır.